Bence de bulaşmayın. 3, 2, 1.
Işıl ışıl pırıl pırıl bir tatil günden herkese merhabalar canlarım canım arkadaşlar. Bir önceki videoyu izleyenler parmak kaldırsın ve aşağı yorumlara videonun başının kalbini bıraksın. Bu bizim geleneksel. Aa arkadaşlarımızla tanışın.
Merhaba.
Bir, bir önceki 15 dakikalık videoda tanımadık. Bu, bu videoda mı?
Ama izlemeyen arkadaşlarımız var. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız.
Hmm.
Eylem Buse, Harmony, Poyraz ve Berkay ile beraber yeni bir video ile yeniden karşınızdayız.
Yeni katılan arkadaşlarımız için. Berkay.
Bu bizim slime videolarımız arasında jübilemizi yaptığımız artık son verdiğimiz videolardan arkadaşlar. Bu bizim son slime videomuz. Şimdi peach slime'ımızı süslüyoruz.
Evet, sessiz olalım ve ben yaklaşayım ve sizin döküşünüzü izleyeyim.
Gel
<laughs> Bir dakika Berkay'ın o çabasını görmek istiyorum.
Neden ver?
Direkt kapağını kaldıralım.
Nasıl dökeceğimi çözemedim ki. Ha.
wow.
Wow.
Berkay sen var ya.
Berkay bu gurur senin.
Vay canına.
Hadi bakalım.
Şöyle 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 yap.
Of. Sonra ben. Ya. Sonra ben.
Evet sıradaki.
Ben de.
Çok güzel renkler.
Berkay sen de.
Sen de Berkay.
Oha.
Kıyamam. Ay bir dakika çok güzel gözüküyor.
Şimdi, şimdi arkadaşlar.
Her...
Bir dakika önce bir herkesin ellerini görebilir miyim? Ellerinizi açacak. <gasps> Ya şu, şu elleriniz şu
Ya.
Galaksi gibi galaksi.
simliliği çok güzel.
Evet.
Evet.
Slime'ımız biraz önceye kadar pofuduk slime'ı. Artık bu bir galaksi slime.
Galaxy Slime.
Ve artık böyle parmaklarımızı yedirerek
O tırnaklarımıza bakın anne. Benim zaten annem seven simli. Poyraz'ın nereye parmaklarına bakın.
hadi bakalım.
Başlayın. Evet böyle. Wow.
Durun bakalım bir görüntüye.
Çok güzel.
Görüntü çok güzel.
Harika. Adeta mayalanmış hamur gibi fokur fokur arkadaşlar. Hadi devam ediyoruz ve karıştırabiliriz.
Wow. Harmony bile şok oldu kaldı. Size baka kaldı.
Çok güzel.
Üç deyince herkes kaldırsın.
Bir, iki, üç.
Bir, iki.
Wow! Ailenin gücü adına.
Tekrar. Bir, iki, üç.
Wow! Wow, wow, wow.
Kalkın ayağa.
Bir dakika, bir dakika ben yetişemedim size.
Hayır hayır. Tepeden tutun oraya aksın.
Ay Hamur dikkat et sana gelecek.
Wow.
Bana neden geliyorsun?
Çok güzel oldu. Şimdi elimize yapıştığına göre biraz daha sıvı jel eklememiz gerekiyor ki sonra katı olması gerekiyor.
Hmm.
Çünkü balon yapacağız arkadaşlar. İçine gireceğim. <laughs> Balonun içinde ben olacağım.
Tam bu kadar mutlusun bunun için.
Çok mutluyum bunun için.
Ders çalış desek bu kadar fokuslu çalışmaz. <laughs> Yoğur diyoruz bu kadar fokus ile yoğuruyor yani odaklanmış.
Ne oldu sen mi yapacaksın? Ay sinirlenmiş ağzı yüzü.
Aa neden senin ağzın simlemiş Harmony?
Uçuşmuş ay kafası sokuyor.
Bir dakika. Bırak. Bırak bir.
Hı. Yapışıyor mu hala?
Evet hala yapışıyor. Wow.
Çok iyisin Poyraz. Çok güçlüsün.
Çıkardığı sesleri yüzünden.
Hadi karıştıralım çünkü sıvı jel ekledim. Artık son.
Ceylin tornado açtı.
Siz temizlenelim.
Saçlı. Mikserleşti.
Şuradan bir görmeniz lazım.
Mikserleşti.
Oh.
Vay be. Bak ailece bu kadar hırslı olduğumuzu bilmiyorum.
Arkadaşlar slime kanalımızı yeniden açıyoruz.
Gerçekten.
Tamam. Yeter. Sana vereyim mi?
Yapacak. Yapışmıyor. Çıkan sesler.
Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Biraz midenizi bulandırabilir ama şu anda ne yapmak istedim biliyor musunuz? Bunu bir güzel ayağımla yoğurmak istedim ya.
Ay! Ben de.
şöyle eze eze şunu şöyle bir şöyle bir güzel yoğurmak istedim arkadaşlar.
Hayır. Of. Ama çorapla.
Hayır çorapsız.
Hayır. Arkadaşlar bu, bu nasıl olacak bilmiyorum ama deneyeceğim. Tut bakayım Ceylin şunu beraber yapmamız lazım.
Olmayacak büyük ihtimalle Gül abla.
Ne yapacağız? Ne yapıyoruz?
Tut bunu.
Açacağız. Dev açacağız onu.
Açacağız. Ha, bekle gel bakalım.
Üste düşmesin. Heh.
Önce bir gelin. Gelin arkadaşlar gelin. Bekle.
Dur dur toplu oluşturalım sana.
Tekrar tekrar bir top yapalım önce. Bu zaman simimi alır mısın yerden?
Gel. Üstten alta, üstten
Evet.
Tek ses
Ne alayım?
alta.
Gel.
tamam mı?
Tamam.
Sim var yerde.
Hadi.
Yavaş yavaş. Bu
Açın,
Yavaş yavaş,
olmayacak.
açın.
çok yavaş.
Yaklaşın hemen. Çok akıyor. Biraz daha salacağız.
Yaklaş yaklaş.
Gül abla. Gül abla bu senin istediğin, hayal ettiğin gibi bir açılma olmayacak bence.
Ya.
Bence de olmayacak. Çünkü çok büyük miktarda. Kütlemiz çok büyük olduğu için bununla zapt edemiyoruz. Bakın dört kişiyiz, dördümüz de baş edemiyoruz.
Evet.
Bir deneme yapalım. Herkes bir yavaşça çeksin.
Yavaş yavaş sallaya sallaya.
Evet. Harmony gel
Yavaş yavaş Poyraz yavaş Poyraz yavaş.
Güzel gidiyor. Güzel gidiyor.
Harmony alın.
Yapabilirsiniz. Kapatın. Oh! Wow!
İşte sığardım ben bunun içine sığardım. Hemen girebilirim.
Sığardın. Hayır giremezsin. Gidiyor. Wow. Alkış. Bir dakika. Bir dakika. Fail'lık var. Hazır mısınız? Berkay'ın ayaklarına bakın.
Aa.
Dım dım dım.
Orayı çıkartmayalım şimdi slime'ımızın içine.
Hiçbir şey olmaz.
Berkay. Çamaşırlardan çıkmaması gibi bir özellik var yani yıkanana kadar.
Evet onu fark ettim.
O yüzden evet.
Ay saç da gelmiş. Yeni saç.
Harmony çık. At yere. Birleştir.
Oo.
Bu sefer kütleyi biraz daha büyüteceğiz.
Sen yerde açıyordun anne sanki. Yere yakın açıyordun sonra böyle bir anda havaya Bu arada senkronize olmamız gerekiyor.
Evet evet öyle yapacağız. Aynen.
Ben gireyim mi içine?
Hepimiz aynı anda yukarıdan aşağıya
Benim tüm kıyafetlerim gitti ya.
Aynen. Hadi orayı temizle.
yapacağız, okey?
Poyraz'cığım orayı temizle. Al.
Çabuk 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 birleştir birleştir birleştir.
Birleştirin.
Şöyle
Ama buraya gel.
Burada saç var.
şöyle yaparak. Böyle yaparak.
Tamam onu kullanmayacağız zaten.
Ama canını seviyorsan buraya gel.
Birleştirin hepsini.
Hı.
Ya bunlar yeni bunu artık atacağız. Bunu oynayıp oynayıp atacağız. Çünkü bu yerde. Sadece orayı temizle. Oraya oraya oraya.
Şöyle şunu da. Hocam içine ben gireyim mi? Be- benim üstüm altım battı ya zaten. Ben gireyim içine.
Olur. Olur.
Ama çorabımı çıkarttım çünkü çorap yeni ya.
Hayır.
Sen şöyle şöyle bebek ol.
Tamam.
Neden böyle şey yapıyorsun?
Koltuğu biraz geri mi gitsek ya?
Bak hadi dediğimiz zaman şöyle içeri gireceksin
Zaten bu video...
Bunu ne yapacağım ben?
tamam mı?
Aynen aşağı yapacağız ve yavaş olacak zaten.
Tamam.
Bir dakika, tekrar bir daha.
Neden olmadı? Az önce daha güzel.
Havada yaptığımız için mi?
Çünkü hayır hayır çünkü yerler sıcak.
Dört kişilik ya. Ha.
Bu soğuğu seviyor. Hadi tutun. Hadi hadi.
Yukarı aşağı, yukarı aşağı.
Ceylin çok yavaş Ceylin
Tamam.
Ceylin yavaş!
patlayacak Ceylin patlayacak Ceylin.
Aa! Vay canına!
Eğer eğer kıpırdarsan patlayacak kıpırdayamıyor.
Poyraz dans bile edebilirsin.
Çok güzeldi.
Vay canına! Başardık!
Sıra bende.
Hayır hiç yerine geldi.
Sıfır, sıfır.
Wow!
Slime böyle yarıldı.
Wow!
Çok güzeldi.
Hiç gelmedi.
Wow!
Çok iyiydi.
Vay canına!
Yo mükemmeldi.
Bir şey ben böyle baktım ne oluyor cennette miyim diye.
Poyraz ses nasıldı içeride? Az mıydı çok muydu?
Hiçbir ses çıkmadı.
Nasıl yani?
Hiç ses çıkmadı.
Slime'ın
Duymadın mı bizi?
Yok artık. Poyraz, lütfen içeride neler oldu anlatır mısın bize?
Poyraz içeride lumpa lumpa lumpaları gördün mü?
Evet.
Şimdi sıra Ceylin'de.
Poyraz uzaya gitmiş gibi şey.
İçeride Pokemon'ları gördüm.
Şimdi annem mi gelecek yoksa?
Ben
Ceylin girsin.
Ne?
gir ben gireceğim ben tekrar ben gireyim.
Yok ben girmem.
Bence kimse girmez.
Bence de kimse girmesin. Hadi. İçeride var.
Ben gireyim tekrar.
Hadi bir, iki, üç.
Hmm. Ee, Orbeez katmadık.
Ah.
Ah.
Allah kahretmeye Ceylin'sini.
Ben şunu açayım.
Ya, o çöp. Arkadaşlar böyle yerlere merlere sürdüğümüz herkesin elindeydi.
Ha.
İşte e, kirli slime'ları çöpe atıyoruz. Çünkü daha çok slime'ımız var.
Ay yavrumun ayağına slime yapışmış.
Hadi gelin.
Ay kıyamam.
Aşkım gel gel.
Gel buraya.
Aşkım hop.
Ola.
Poyraz bırak.
Gel bakalım. Gel Buse. Gelin arkadaşlar. Evet şimdi Orbiz'de olay daha başkadır. Arkadaşlar tam 5 yıllık Orbeez bu. Doğru mu?
Gerçekten doğru doğru.
5 yıl önce şişirdiğim Orbeez tekrar sönüyor. Ben üzerine su ekliyorum tekrar şişiyor falan filan böyle bir şey. O yüzden 5 yıllık Orbeez şimdi artık e, cennete gidiyor.
Aa, çok güzel. Herkes dokunsun.
Masaj.
Sonra.
Hiç sevmem. Orbeez'de slime hiç sevmem çünkü Orbeez yapışmıyor slime'a.
Çünkü evet yapışmıyor.
Evet arkadaşlar onlar Orbeez'de slime'ın içinde debelenirken biz de artık veda edelim. Gerçekten bu son slime'ımızdı arkadaşlar. Slime'ın tadını çıkardık. Hem pofuduk slime yaptık hem galaxy. Hem Instagram slime yaptık hem Orbeez'li. Slime'ın içine bile girdik. Dünyanın en dev slime'ını yaptık. Ve artık veda zamanı.
Veda zamanı. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlıklı, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Hoşçakalın.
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 Bir de şöyle açalım.
Ha.
Bekleyin bir yere gitmeyin.
Her yer Orbeez oldu.
Şuradan tutun.
Hoşçakalın dedik.
Tutun, tutun buradan.
Nereden tutayım? Ben nereden Ha.
Hep Şöyle şöyle yapacağız. Bir dakika bekleyin. Barancığım yanıma gel. Şuradan tutacağız böylece.
Tamam.
Ve kaldıracağız. Hayır. Evet böyle.
Ben?
Sanki perdeymişçesine.
Wow. Hiçbir anlam ifade etmeyen bu işlemi
Bir dakika tekrar tekrar tekrar.
Ama tutamadım.
hiçbir anlam ifade etmeyen bu işlemle veda ediyoruz.
Slime perdesi evet hadi tutun.
Arkadaşlar oyun oynayın çocuk kalın. Aklınızı başınıza alın. <laughs> Hoşçakalın.